Gölgeli Oyuncu'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Rojen ve bugün sizlerle Değişik Oyunlar serisinin ilk bölümünü oynuyoruz. Evet, yeah, Değişik Oyunlar serisi. Değişik Oyunlar serisinin ilk bölümü Fruit Ninja. Belki bunu bir seri bile yaparım. Ben orijinale mi girsem, festivale mi girsem? Arkadaşlar ben oynadım bu oyunu, onun için bıçaklarımı falan değiştirdim. Hemen bir orijinale girelim. Gösterme amaçlı yapıyorum zaten. Şimdi muzda, arkada bomba var. Klasikte bomba var. Zen'de bomba yok. Onun için ben Zen'i seçiyorum yani doğal olarak. Ben bomba sevmem kardeş. Gördüğünüz gibi ben Pixel Love'u aldım bıçaklardan. Burada ilk birinci var işte. Ben sonra şu Old Glory'yi aldım. Lan dursana onu. Tamam. Old Glory'yi aldım. Ondan sonra da burada açıldı. Burada Pixel Love onu aldım. Şimdi sizinle yedinci bölümü açacağız bu bölüm. yedinci bölüm, belki sekizinci bölümü de açacağız zaman yeterse. Ama yetmez herhalde. Zaten sadece gösterme amaçlı yapıyorum ve bölüm başladı. Beşli combos. Ben tam bir ninjayım arkadaşlar. Bunu anlayın yani. Şöyle keselim. Zaten biliyorsunuzdur. Sadece değişik oyunlar serisine bir bölüm gelsin diye çekiyorum yani bunu. <clears throat> Bunun seri olmasını isteyenler lütfen yorumlara yazsın ve biz de bunu seri yapalım. Bu oyunu. Ben oynuyorum. Tabletten değişik oyunlar serisinde. Güzel dörtlü combo yaptık. Üçlü combo. Oha lan, çok az yaptık bu bölümü. Yok, daha kırk bir saniye falanmış. Lan combo yapacaktım. İki tanesini kesemedim. <clears throat> Ya öksürdüm ya. Hile var hoca. Öksürürken atıyorlar. <clears throat> Üçlü combo. Ya of, oradan da combo. Lan boyun da mı donuyor? <laughs> Tövbe tövbe ya. Şu an hiç bakmadan yaptım. Oha beşli. Oo, bu sefer de altılı combo. Üf, iki yüz sekiz tek yaptık. Rekorumu kıramadım ve oyun bitti diyor. Rekorumu kıramadım ama yine de oynadım biraz zaten. Öyle işte ya, değişik oyunlar serisinin birinci bölümü. Bu bölüme intro gelir mi bilmiyorum. Çok uzun sürüyor intro koymak. Ve Ve yedinci leveliz. Arkadaşlar ben size biraz da oynamak istiyorum açıkçası yani. Direkt bölümü kapatmayayım. <laughs> Zaten kapatmam. Şimdi bunu mu alalım? Shiny Red, Rainbow Shoot, Gallery Brush. Şimdi Bamboo Shoot, Shiny Red, Kelly Brush. Bunu almak istiyorum ama hoş mu bilmiyorum. Hadi bismillah. Aldık bakalım. Hı, bu ne? Neyse. Bir kez daha bunu oynayacağım arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten. Sonra diğer şeylere geçeceğim. Hiç hoş bir bıçak da değilmiş valla. Yani niye üç bin bilmiyorum. Bıçakları sevmezken ben. Ya bir combo loy. Aha. yüz elli bonus aldım. Nedir bilmiyorum valla, ben de bilmiyorum. Lan. Hadi bir combo. Ya o combo istiyorum, combo. Eh, bir hepsini kaçırdım combo yapayım derken. Tamam, bir combo oldu. Üçlü combo yes. Üçlü combo yes. Üçlü combo olmadı. Üçlü combo yes. Üçlü combo no. Oha lan, çok az süremiz kaldı. Ve ben daha iki yüzlerdeyim. Ay yüzlerdeyim lan, ne iki yüz. iki yüzde olsam kalkıp ala çekerdim. İyi ilerliyorum ya. Au. İyi ilerliyorum mu? Nereden çıktı o? Hiç düşünmeden konuştum. Tamam, bu, bu eli daha fazla oynamayacağım. Zorlamaya gerek yok. Rekorumu kıramadım. Bir şey olmaz. Bence hoş bir oyun arkadaşlar. Bu oyunu size öneririm. Yüklemenizi ve oynamanızı tavsiye ederim yani. Hoş oyun. Kaç dakika olmuş? beş dakika. Bir festivale gidelim. Dans edeceğiz orada. Şimdi mini games mi yapalım? Tournament mı? Tournament. Bence mini games. Arkadaşlar bunlardan en güzeli bu ne lan?
Niye senin programını indireyim kardeş? Bana söyle bir. Burada arkadaşlar oynuyorsunuz işte loş. Altın elma kazanıyorsunuz. Altın elmayla da şeyler yapılıyor. İşte Ninja, o da birazdan göstereceğim. En güzeli juggle arkadaşlar, ben juggle açıyorum. Zaten ejderha meyvesi juggle anla kapmış. Bu da arkadaşlar kesmiyorsunuz, havada tutuyorsunuz. Ben taklidini yapacağım. Böyle yapıyorum, hiç gitmiyorlar. Sonra da çilek gelince onların etrafında patlayınca patlatıyor işte onları. Onların puanları da size geliyor. Ana, başka diyecek bir şey mi var? Üçlü combo. Aa, ya. Hu. Kendimi tam bir ninja gibi hissediyorum bebeğim. O rekorumu kıracağım mı? Göreceğim. Ve son anlar. Rekorum bin iki yüz, bin yüz on iki. Geçemedim rekoru. Boş verin. Oynadık, o bize yeter. Kolum çok acıdı. Geçemedik ama çok yaklaştık rekoruma. Of be, niye bu kadar böyle olmadı? Oldu lan. Şimdi sekiz level mi olacağız? Yok, bu vermeyecek. Bir kez Juggle'ı gösterdim. Juggle'ı tekrar göstermek istemiyorum. Zaten anlamışsınızdır. Ben neden? Hmm. sekiz dakika olmuş. Bir oyunda oynayalım isterseniz. Bu sefer tournament yapalım. Arkadaşlar ilk baş bu Truffles'la maç yapıyorsunuz. Kırmızı meyveler onun, mavi meyveler senin. Yine bu, sonra Nobu'yla, sonra Mari ile, sonra Han'la, sonra geleni geçiyorsun. Ben Han'a kadar gelebildim. Han'la bir maç yapayım. Burada hiçbir şekilde aldığınız şeyleri kullanamıyorsunuz, bıçakları. Kırmızı meyveler onun. Etrafı mavi olanlar benim. Heh. Şu an ne oldu? Anlamadım hiçbir şey. İyi combo yaptım. on bir eksi var. Oh yeah.
Ne oluyor la şu an? Tamam, devam. Oo, yendim. Oo, videonun şansına bebeğim. Bir kısa olsun istemiyorum, bir bölümde oynayacağım arkadaşlar. Hemen yenildi ya çocuk. Yazık, oynamayı bilmiyor. <laughs> Arkadaşlar öyle diyorum ama bunlar benim zamanında çok zorladı. Mario özellikle. Mario'yu zor geçmiştim. Buna Allah sesleri. Lan domuz sesi ne güzel. Duyuyor musunuz? Dur sesi aç açacağım az. Çok hoş la do- Çok hoş la domuzun sesi. Ho. Ha. Ho. Ha. Artık neyse tamam. Şimdi Katsuro ile maç yapacağız. O beni öyle bir yener ki. Bir oldum. Ee, eh, eh, bitti bir oyun benim için. Devam etsen Katsuro. Ancak Katsura düşürse yenebilirim onu. Ya da bomba patlatsa. Allah! Sen de bir bomba patlat Katsuro, ayıptır, günahtır ya. dört fruit combo. O ben ya of, o kesti. Ah. Video şanslı olmadı. Aslında tekte geçtik ama o iyi oldu. Heh, gülüyor. Ah, ah. Arkadaşlar biraz geç söyledim, kusura bakmayın. Ses kayması falan yok galiba, eminim. Şimdi bakalım bir on bir dakika olmuş. Yavaştan videoyu bitirelim. Arkadaşlar bu oyun güzel. Ben değişik oyunlar serisine ekledim. Belki serisine başlarım. Böyle orijinal var. Festival var. Festivalde iki yer var. Mini Games'ten altın elma kazanıyorsunuz. Tournament'te o altın elmaları kullanıp ninjaları yenmeye çalışıyorsunuz. Multiplayer'da da önüne iki kişi oynayabiliyorsunuz. Bence çok hoş. Neyse arkadaşlar. Böyle bu oyun işte. Belki bunu seriye, serilere ekleriz dediğim, dediğim gibi. Belki bunda şey olmayabilir. Adı neydi ya? Intro olmayabilir arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.